Dünyayı trollemişler ya.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu ara çok popüler olan, çok konuşulan, çok tartışılan bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Mandela etkisi, yani mandela effect. Fakat bundan önce sesim çatallanabilir. Ee, zaten çok da iyi durumda değilim. Biraz hastayım. Her yerimde şöyle sıcak <laughs> torbaları var. Ee, bir de sabah şöyle bir şey oldu. Alarm çalıyor, telefon alarm çalıyor ama o kadar derinden geliyor ki ses. Dedim herhalde rüyadayım, sonra gözümü açtım bir baktım. Meğerse benim sol kulağım tıkanmış ve duymuyormuşum hasta olduğum için. Öyle bir şey yaşadım, komikti <laughs> bence. Neyse, bunu söyledikten sonra bir de şunu söylemek istiyorum. Ben bayağı ders yapar gibi çalıştım, notlar falan çıkardım. Bu konuyu anlatabilmek için o zaman başlayalım. İlk olarak Mandela etkisi nedir? Mandela iki bin on yılında Fiona Broome adlı bir blogger tarafından isim babalığı yapılan gerçekliği yanılsama durumudur. Adının Mandela olması nedeni ise iki bin on üç yılında ölmüş olan Mandela'nın ölüm haberinin birçok insan tarafından şaşkınlıkla karşılanması. Çünkü birçok insan Mandela'yı aslında bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda hapiste öldüğünü düşünüyordu. Yani Mandela etkisi toplumun büyük bir çoğunluğunun küçük detayları ya da detayları farklı hatırlaması. Tabii Mandela etkisi ile ilgili ortaya birçok teori atıldı. Şimdi size bu teorilerden bahsedeceğim. Birinci teori. Büyük bir grubun bir olayı, bir bilgiyi yanlış aktarmasından kaynaklanan kitlesel yanılgı. Hatta biz bunu bazen medyada ya da günlük hayatımızda rant sağlamak için bile görebiliyoruz. İki. Zaman makinesi. Yani bir yerde ya da bir zamanda zaman makinesi üretildi ve bu zaman makinesini üreten bilim adamı ya da bu zaman makinesine sahip kişi inandığımız gerçekleri değiştirerek sonra da öyle bir şey yok diyerek bütün dünyaya dalga geçmek istedi. Bundan zevk alan bir insan. O zaman bir alkış, <laughs> çünkü biz bayağı güldük, çok komik bir şakaymış. Back to the Future'da mıyız biz ya? Çılgın profesörler falan. Bu arada Back to the Future çok güzel bir filmdir. İzlemeyenlere kesinlikle izlemesini tavsiye ederim. Ama oradaki profesör kötü değildi. Hatta başka zamana gittiği zaman oradaki insanlara gözükmemeye çalışırdı ki o insanların hayatını değiştirmesin diye. Bu arada bu teoriye inanan da çok fazla insan var. Ben <laughs> biraz güldüm ama kusura bakmayın. Bu arada zaman makinesi demişken, gelecekten geliyor, geçmişten geliyor da demişken kelebek etkisinden de bahsedelim biraz.
Kelebek etkisi, bir sistemin başlangıç verilerindeki küçük değişikliklerin büyük ve öngörülemez sonuçlar doğurabilmesine verilen addır.
Kelebek etkisini daha robot olmayarak tanımlamam gerekirse, Küçük küçük şeylerin aslında çok büyük sonuçlar doğurabileceğinden bahsediyor. Mesela bunu örnek domino taşlarını verebiliriz. Ee, bir tane video vardı. Orada beş milimetrelik bir tane domino taşı kırk beş kilogramlık bir mermeri deviriyordu. Her domino taşı bir öncekinin yüzde elli daha büyüğünü devirecek şekilde tasarlamışlar. Ayrıca en çok bilinen örneklerden bir tanesi de Amazon ormanlarında bir tane kelebeğin kanat çırpması A B D'de bir fırtınaya sebep olabilir. üç. Tabii ki de uzaylılar. Uzaylılar geliyor, bazı bilgileri değiştiriyorlar ve biz sanki onları olmuş gibi iddia ediyoruz. Böyle bir düşünce de yaygın. dört. Reenkarnasyon. Yani şu an hatırladıklarımız aslında geçmiş yaşantımızdaki anılarımızdan kaynaklanıyor. beş. Paralel zaman çakışması. Yani diğer evrendeki küçük değişiklikleri burada hatırlamamız. Bu arada paralel evreni açıklamam gerekirse bizim şu an bulunduğumuz evren oluşurken aynı anda sonsuz sayıda ve birbirinden farklı evren oluştu. Bunlara paralel evren denir. Ayrıca paralel evrenle ilgili Sliders diye bir dizi vardı. Orada ekip evrenler arasında yolculuk yapıyorlardı. Ve mister Nobody diye çok güzel bir dizi var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir de Interstellar adlı bir film var. Bu film de oldukça güzel bir film bence. İzlemenizi tavsiye ederim. Ee, Türkçe ismi Yıldızlararası olarak geçiyor. Ayrıca eğer paralel evrene inanıyorsanız bu filmde bence paranormal olayları da biraz açıklama getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü e, orada bazı olaylar oluyor. Mesela bir şeyler kımıldıyor hiçbir şey olmadığı halde. Bunları bir şekilde açıklamışlar. Ee, çok fazla detay verip spoiler vermek istemiyorum. Ben bir önceki videomda paylaşmıştım yaşadığım paranormal olayı. Ona belki bağlayabilirim diye düşünüyorum. Umarım öyledir yani. Şimdi Mandela ile ilgili örneklere geçelim. İlk örnek tabii ki de Hugo ve Tolga abi. Tolga abinin programında Hugo'ya küfreden bir çocuk olduğu söylendi. Hatta böyle bir şey gazeteye bile çıktı. Fakat Tolga abi böyle bir şey olmadığını söylüyor. Ayrıca bunu kanıtlayabilene araba hediye edeceğini de söylüyor.
Şimdi e, bir kere e, Kadir Çöpdemir'le Beyazıt'ın programına gitmiştim ve orada dedim ki artık o kadar çok sordular ki onu ispat edene, yani bir görüntü bir şekilde ya da o bendim diye çıkana sıfır kilometre araba alacağım dedim.
İlginç.
Evet.
E, yapımcısı ise Twitter'dan bir canlı yayın kazası olduğunu söyledi. İkincisi ise Mickey Mouse ve pantolon askısı. Çoğu insan Mickey Mouse'un pantolon askısının olduğunu iddia ediyor. Hatta bazı insanlar şöyle parmaklarını pantolon askısından geçirip ayağını sertçe vuran bir sahne olduğunu bile söylüyor. Fakat hiçbir zaman Mickey Mouse'un pantolon askısı olmadı. Üçüncüsü ise Freddie Mercury'nin çok ünlü olan We Are The Champions adlı şarkısıyla alakalı.
Ee, bu şarkıda sonunda herkes of the world olduğunu iddia ediyor. Fakat böyle bir şey yok. Şarkıda sadece iki kez geçiyor. Şarkının sonunda of the world geçmiyor. Ben bunu ilk öğrendiğim zaman falan çok şaşırmıştım. Bir diğeri ise Star Wars'ta Luke I'm your father sahnesinin olmayışı.
He told me you killed him. No. I am your father. Say what?
Çoğu Star Wars hayranları hayda der gibi ama e, şöyle bir durum var orada. Evet, bu sahne var fakat o söz Luke I'm your father değil, No I'm your father olacak. Bir başkası ise Lavaş Kiri. Lavaş Kiri. <laughs> Oradaki Lavaş Kiri reklamındaki ineğin aslında burnunda halka yok. Başka bir tanesi de Volkswagen, Volkswagen'in logosundaki W harfinin ortasında bir kesik var. Normal logosu böyle ama insanların çoğu o W harfini kesiksiz olarak hatırlıyor. Buna da bilimsel bir açıklama yapılmış. Çünkü insanlar logoya dikkat etmiyor ve logoda uzanan çizgileri kesikli olarak değil de devamlı olarak görüyorlarmış. Bir diğeri de Pokemon hayranlarına geliyor. Pikachu'nun kulaklarında sadece siyahlık var. Kuyruklarında aslında siyahlık yok. Ee, buna bilimsel açıklama olarak da Pikachu'ya biz e, izlediğimiz zaman kafası daha ön planda olduğu için kulaklarındaki siyahlığı kuyruğuna da yansıttığımızmış. Öyleymiş. Kit Kat bunun reklamını bile yaptı. Kit ve Kat'ın arasında tire yok. Kit Kat her zaman birleşikti. Temel Reis'in aslında iki kolunda da dövme var. Ama çoğu insan Temel Reis'in sanki sol kolunda dövme olduğunu söylüyor. Ee, buna da bilimsel açıklama gelmiş. Bunun nedeni de Temel Reis çizgi filmde genellikle e, sol eliyle ıspanağı yiyormuş. O yüzden de insanlar sol eline daha çok dikkat ettiği için sanki sol kolunda dövme varmış ama sağda yokmuş gibi algılıyorlarmış. Star Wars'ın sevilen karakteri C üç P O aslında tamamen altın değildi. Sağ bacağı her zaman gümüştü. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalda böyle şeyleri daha fazla görmek istiyorsanız ya da ne görmek istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.